Günaydın başkomiserim.
Günaydın Selim.
Of dışarıda yağmur. Nedir böyle ya? Bir haftadır dinmek bilmiyor.
Hep beraber el birliğiyle bitirdik doğayı. Dünyanın gözyaşları bunlar. Ağla ağla bitmek bilmiyor.
Yani öyle de olan garibana oluyor gene. Baksanıza çoğunda araba yoktur. Uçak desen hayatlarında binmemişlerdir belki de. Yani dünyayı biz bitirdik de çilesini garibanlar çekiyor.
Aynen öyle. Hiç de adil değil.
Değil vallahi değil başkomiserim. Al işte. Gene Kağıthane Deresi taşmış. Olan garibana olmuş. Ya bu nedir böyle her sene her sene aynı şey ya?
Ne yapsınlar Selim? Gidecek başka yerleri var mı?
İnşallah kimseye bir şey olmamıştır.
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede.
Kağıthane Çağlar Sokak 16 numaralı evin girişinde çuval içinde bir ceset bulunmuş.
Anlaşıldı merkez. Hemen olay yerine intikal ediyoruz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkomiserim.
Durum kötü görünüyor.
Burada açmayalım diyoruz başkomiserim. Var olan deliller de bozulmadan çuvala alıp götüreceğiz.
Cesedi sürüklenmiş ha.
Öyle görünüyor başkomiserim.
İşte bu daha da kötü.
Dün gece aşırı yağıştan tepedeki bentler yıkılmış başkomiserim. Ormanlık bölgede toprak kayması olmuş. Yukarı kısımda belediye ekipleri çalışmaya devam ediyorlar.
Sağ ol. Sağ ol.
O zaman cesedi çuvalın içine koyup yukarıdaki ormanlık bölgeye gömmüş olabilir.
Dereye de atmış olabilirler.
Maalesef bu soruların cevaplarını burada bulmamız mümkün değil başkomiserim. Her yer çamur içerisinde.
Tamam. O zaman ben yukarıdan toprak kaymasının olduğu yerden toprak örneği alayım. Ne dersiniz?
İyi olur Selim. Selin geçtiği bütün yerlerden toprak örnekleri almak lazım. Olay yeri incelemeden Murat'ı da al. Gidin.
Başla. Murat.
Sel sularıyla gelen davetsiz misafir genç bir kadına aitti. Çürümeye yüz tutmuş cesedinin konduğu çuvalın dışı atıldığı ya da gömüldüğü yere, içi ise öldürüldüğü yere ait ipuçlarını barındırmaktaydı. Tanınmaz haldeki yüzünün fotoğrafı özel yazılımlar kullanan bilişim uzmanlarınca düzeltilecek, toprak kalıntıları, yaprak kırıntıları, canlı ya da ölü böcekler seslerini duyuracaktı. Ama katilin bulunabilmesi bu çamur deryasının bir yerindeki küçücük bir delile bağlı olabilirdi. Bütün dikkatlerini toplayarak bir plan yaptılar ve yağmur yeniden başlamadan harekete geçtiler.